Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok farklı, bambaşka bir video yapacağız. Türk videolar arasında muhtemelen yoktur. Bu bir ilk olacak. Malum soğan fiyatları, bitki fiyatları, sebze fiyatları o kadar arttı ki bunu almakta zorluk çekiyoruz. Haliyle insanlar kendileri ekmeye başladı. Kendileri ekiyorlar ama ne yapıyor? Balkonuna ekiyor, evinin önündeki bahçesine ekiyor vesaire. Biz ne yapıyoruz peki? Biz şimdiye kadar yapılmamış bir şey yapacağız. Daha önce duymuşsunuzdur. Topraksız tarım, suda tarım gibi şeyler. Biz bunlardan da farklı bir şey. Yani resmen havada tarım gibi bir şey olacak. Bambaşka bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Havluda. Yani yanlış duymadınız arkadaşlar. Havluda soğan yetiştirmeyi deneyeceğiz. Bugün sadece ekim işlemini yapacağız. Daha sonra ayrı periyotlarda 3. gün, 5. gün yapabildiğim kadarıyla videolar çekeceğim. Aşama aşama göstereceğim size. Muhtemelen bir haftalık ya da 2 haftalık bir video olacak bu. Tabii siz çok kısa zamanda bir 10-15 dakikalık bir videoda izleyeceksiniz bunu. Şimdi hemen nasıl yapmamız gerektiğine başlayalım. Hemen videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle bir peynir kabı aldım. Çok büyük bir kap değil. Orta düzeyde, yaklaşık içerisine 4-5 tane soğan sığacak. Büyüklüğüne göre tabii ki değişir bu. Böyle bir kap aldım ben. Siz durumuna göre değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünü, küçüklüğünü kendiniz ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, 3 tane soğan aldım elime. Şimdi bunları şu aşamaya getireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle baş kısmını kestim. Kabuğunu soydum ve sadece kök kısmı kaldı. Şimdi hepsini bu şekilde yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kabuklarını soydum, uçlarını kestim. Bunu soymadım. Bunu soymadan deneyim dedim. Yalnız bunu da biraz çok ümitli değilim bundan. Biraz çürük gibi ama olsun, yine de bir deneyelim. Bir tane de şöyle mor soğanımız var. Bir de bununla deneyelim bakalım. Hangisi daha verimli olacak onu da görmüş oluruz. Evet arkadaşlar, şöyle altına havlumuzu yerleştirdim. Soğanlar içerisinde 3 tane soğan, 3 tane sığdı. Daha fazla sıkmak istemedim. Bu şekilde havluyu birazcık ıslatacağız. Sonra orta sıcaklıkta bir yerde bekleteceğiz. Bakalım sonucu hep beraber göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Yani bu taktik işe yararsa harika bir şey olacak. Topraksız tarıma yeni bir soluk getireceğiz.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 1,5 günde bu halde görüyorsunuz. Mor soğanda pek bir hareket yok. Ortadaki biraz çıkmaya başlamış. Diğerinde de hafif bir başlangıç var gibi. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak. Evet arkadaşlar, havluya soğan ekmemizin 6. günündeyiz. Hiçbir toprak kullanmadan sadece hafif havlumuzu ıslatarak yetiştirmeye çalıştığımız soğanları göstereceğim şimdi size. 6 gün geçti üstünden. Bir kere ıslattım havluyu, bir daha asla hiç ıslatmadım. Şimdi kontrol ediyorum, biraz da kurumuş. Şimdi bakalım nasıl haldeler, bir görelim. Evet arkadaşlar, 6 gün sonunda ektiğimiz soğanlarımız, topraksız soğanlarımız bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi bir tane mor soğan ekmiştik. Bu mor soğanın gelişimi çok olmamış. Daha yeni yeni çıkmaya başlıyor. Bu kabuğunu soyduğumuz normal soğan. Bu en çok büyüyen bu. Görüyorsunuz, çok güzel görünüyor. Diğeri de kabuğunu soymadığımız diğer normal soğan. Bu da gelişmiş. Şöyle kökünü de göstereyim size. Görüyorsunuz, bayağı köklenmiş. Çok güzel görünüyor. Evinde toprağı olmayan herkesin yapabileceği, bahçesinde, balkonunda yetiştirebileceği harika bir tasarım oldu bu. Güzel bir proje oldu, güzel bir deneme oldu bizim için. Muhtemelen 10 gün sonra, 15 gün sonra çok daha büyüyecek. Bu şuradan makasla ya da bıçakla kesip tekrar uzamasını sağlayabilirsiniz. Ya da bu hale getirdikten sonra toprağa ekersiniz. Havluda soğan çalışmamız bu şekilde oldu arkadaşlar. Siz de denersiniz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı, bu konuyla alakalı fikirlerinizi bize beyan etmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda havluda soğan yetiştirdik. Toprak kullanmadan havlu kullandık sadece. Havluyu biraz nemlendirdik. Hafif su döktük içerisine. Kendi kendine köklendi. Sadece biz balkona koyduk. Balkonda yavaş yavaş büyüdüler. Salatanızda ekmek arası yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz tazecik soğanlarınızı kullanabilirsiniz. Böyle fikirlerle tekrar karşınıza çıkmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.